Yol tutuşu ve fizik değişiklikleri. Codemasters F bir yirmi ikide berbat olan oynanışı geliştirmek adına F bir yirmi üç için F bir takımları, F bir pilotları ve e-sporculardan feedbackler aldı. Sonuç olarak lastikler ve zemin arası etkileşim geliştirildi. Araçların motor hissiyatı, vites geçişleri, lastiklerdeki mekanik yol tutuşu ve araçlardaki aerodinamik tutuşu iyileştirildi. Curve fiziklerinin geliştirilmesiyle birlikte araçların taban kısımları yeniden modellendi. Alınan feedbackler doğrultusunda taban curve etkileşimi iyileştirildi. Precision Drive teknolojisi. Gamepad oyuncuları için geliştirilen teknoloji oyunculara daha hassas araç kontrol imkanı sunuyor. Aynı zamanda tekerle tekerleği mücadelelerde ince düzeltmeler ile daha akıcı bir oynanış hedefleniyor. Kırmızı bayraklar. dokuzlardan sonra oyuna tekrar eklenen kırmızı bayraklar yarışlardaki stratejileri değiştirecek. Kırmızı bayrak temaslar sebebiyle pistte tehlikeli bölgelerde kalan araçlar yüzünden veya kötü hava koşulları sebebiyle çıkabilecek. Kırmızı bayrak hassasiyeti oyundaki ayar kısmından ayarlanabilecek. Las Vegas ve Katar. Las Vegas pisti için şehirden binlerce farklı referans fotoğraflar ve önemli fotogrametri verileri kullanılarak oyuna aktarıldı. Katar pisti için ArcGIS World Atlas havadan görüntüleri, yükseklik verileri ve pistin fotogrametrisi ile birleştirilmiş resmi fon bilgisayar destekli tasarım kullanıldı. Bunun dışında Avusturya gibi pistlerde tekrardan gerçeğe uygun şekilde düzenlendi.